Başta Barış abi olmak üzere tüm ekip saat üçten beri bizimle. Sanırım saat on oldu. Saati tam olarak bilmiyorum ama yaklaşık yedi saattir durmaksızın bizimle ilgilendirdiler. Ee, bizim kahrımızı çektiler. Çok profesyoneller. Ee, bir kez daha doğru bir tercih yaptığımızı anladım. Ekipte emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bizi çok mutlu ettiler. Ee, emeklerini fazlasıyla bize hissettirdiler. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Öncelikle sizi seçtiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Yani verdiğiniz emeğin karşılığı her şeyi veriyorsunuz. Yani yaptığınız hizmetin bedelini hak ediyorsunuz her şeyiyle. Yani bütün gün boyunca bizleydiniz. Bizle beraber kahrımızı da çektiniz. Biraz şey de yapmış olabiliriz, somurtmuş da olabiliriz gün sonunda ama olsun. Yani her şey için çok teşekkürler. İnşallah bundan sonra da sürekli görüşürüz. Fotoğraf <laughs> olarak size geliriz. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kendimi çok özel hissettim. Yani çok hoş da her an. Yani sevdiğim insanla zaten
Güzel, or- orijinal şeyler oldu. Bizim de çok hoşumuza gitti. Çok memnun kaldık.
herkes <laughs>
<laughs> Herkes evlenmeli.
herkes evlensin. Herkes fotoğraf çeksin. Bunun için bile evlenilir yani.
Evet, kesinlikle.
Hayat çekilmeye.
Hayat çekilmeye değer.
Çok güzel bir gündü. Barış abinin emeklerine, yüreğine, Hülya Hanım'ın her şey için çok teşekkür ederim. Tuğba'ya da, <laughs> sana da teşekkür ederim Burak. Ayrıca e, yani çok sıcak bir aile vardı karşımda. Hani böyle ben soğuk geçer diye düşünmüştüm ama gerçekten çok sıcaktı, çok samimiydi. O yüzden çok teşekkür ederim. Hayat çekilmeye değer diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir gün geçirdik. Çok mutluyum. Her ne kadar rüzgar yüzünden mumlarımızı yapamamış olsak da <laughs> çok memnun kaldık. Çok güzel fotoğraflar çekildiğine inanıyorum. Barış abi ve ekibi bizi çok mutlu ettiler. Her istediğimi yaptılar. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben e, şunu söyleyeyim. Ben bugün hakikaten çok zorlanacağımı zannediyordum. Fakat buraya geldiğimde bu ekibin güzelliği, bu ekibin enerjisi beni hakikaten kendime getirdi. Ve hiç zorlanmadım. Bunu çok ciddi söylüyorum. Normalde buraya gelirken hastaydım. Ama şu an hastalık hastalık kalmadı.
Ondan hiç ayrılmayacak buradan.
Yani bu ekibin enerjisi beni bu kendime getirdi.
<laughs> Bırakıyoruz burada.
Yani Barış abi ve ekibe çok teşekkür ediyorum.
Evet, aşkından yanan yana.
Ben de. Evet. Ben de sabahtan beri aşkından yana yana mahvoldum.
Şimdi sırası işte. <laughs>
Çok güzeldi her şey. Herkes için çok teşekkürler. Işıkçı çok güzel. Işık çok güzel. Kamera çekimi çok güzel. Çiftimiz çok güzel tabii haliyle. Var mı başka bir şey?
Yok, son sözü söyleyelim o zaman.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hayat çekilmeye değer.
Hayat çekilmeye değer.